Evet arkadaşlar, videoyu bayağı upgrade, kaliteli bir konuma getiriyoruz. İki tane kısa videomuz var. Ee, birincisiyle başlayalım mı? Evet, İtalyanca öğrenmenin en kolay yöntemi. Arkadaşlar, cevabı da çok basit. İtalyanca öğrenmenin şu an en kolay yöntemi genel olarak bu kanalda kalmak. Çünkü İtalyancayı Türkiye'de bilen insan çok az zaten. O yüzden de öğretenlerin de benden iyi öğretme ihtimali çok düşük olasılık olarak. Ben İtalya'da da bulundum. Hatta Avrupa'da en uzun bulunduğum ülke. İtalya'yı da milimetrik olarak biliyorum. Ayrıca ben İtalyanca grubundan otuza yakın ders aldım. Yağmur da hafiften başladı. İtalya'yı çok sevdiğim için severek anlatırım her şeyi, tüm ayrıntılarını. Kitap düzeyinde de çok sayıda İtalyanca kitap okudum. Hatta yağmura rağmen bir tanesi şu an yanımda. Tamam mı? Cevabı çok basit. Zaten Küçük Prens'in yarın İtalyancasını size okuma ihtimalim çok yüksek. Orijinalde Fransızca zaten. Şu an buna neredeyse eş zamanlı o videoyu da yapıyorum. İtalyanca ve Fransızca öğrenmek isteyenler bu sayfada kalsınlar. Bir yere gitmesinler. İlk kez yapmıyoruz bu videoları. Daha önce de yaptık. Hatta yağmur hafiften başladığına göre bu videoyu iki dakikada tutup öbürünü de hızlıca yapalım arkadaşlar. Bu yağmurun oyunları harbiden bizi ne hale getirdi ya. Sürekli bir başlıyor bir bitiyor, bir başlıyor bir bitiyor. Neyse. Zaten bu sayfanın ismi bile İtalya Forever arkadaşlar. İtalyanca için çok fazla reklam yapmaya gerek yok. Hızlıca Fransızca videoya geçeyim. Tamam mı? Günün kapak videoları bunlar. İşte Gua Cafe'de bunları eş zamanlı yükleyip metroya bineceğiz birazdan. Artık Milli Kütüphane'ye gitmek için hem çok ıslak hem de çok geç kaldık. Hatta ben bugün çok sayıda kitap toplayacağım. Bayağı biraz riske girmiş durumdayım. Neyse, iyi günler. Have a nice day. Bye.